Bir tutam hasret.
Yaşanmamış saydığım sensiz geçen günlerle, aşktan sürgün kalbimi mezat eyle bu akşam. Hasret dolu zamanın silmediği dünlerle, kışa mahkum kalbimi azat eyle bu akşam. Yalnızlığın inadı her yanı sardığında, umutsuzluk zirveye koşarak vardığında, aşk mı kalır gözlerde rüzgar savurduğunda, kışa mahkum kalbimi azat eyle bu akşam. Gül dikilecek toprak kokuyu almamışsa, gölge verecek yaprak güneşte kalmamışsa, Eylül meftunu hazan uykuya dalmamışsa, kışa mahkum kalbimi azat eyle bu akşam. Kapılıp gittiğimiz yılgın yazdan ne kaldı? Aşka bal ettiğimiz çılgın hazdan ne kaldı? Ne kaldı gönüllere sığan nazdan ne kaldı? Kışa mahkum kalbimi azat eyle bu akşam. T R T İstanbul Radyosu'ndan, T R T Nağme frekanslarından yine bir perşembe akşamı saatlerimiz yirmiyi gösterdiğinde Bir Tutam Hasret programıyla tekrar birlikteyiz.
Efendim ben Cengiz Han Sönmez. Bu programı sizler için sevgili Furkan Soylu'yla birlikte hazırladık. Tonmeisterimiz sevgili Nazif İlter ve bu akşamki programımızda bize eşlik edecek İstanbul Radyosu'nun birbirinden değerli sanatçıları Viola ile Neriman Güneş, Ut'la Oytun Uçar, Kanunla Funda Süür, piyano ile Ceyhun Çelik ve ritim sazıyla Muhammed İzgi. Efendim bize ulaşmak, programımız hakkında görüş ve isteklerinizi paylaşmak isterseniz telefon numaramız Türkiye'nin her yerinden alan kodu çevirmeksizin dört yüz kırk dört yirmi dört sıfır beş. Ayrıca bize sosyal medyadan, Facebook'tan, Twitter'dan, T R T Nağme'nin resmi sayfalarından da ulaşabilirsiniz. Saat yirmi bire kadar bu canlı yayında birlikte olacağız. Her zaman olduğu gibi gönlünüze göre bir akşam ve konser tadında zevkli bir program diliyorum. Efendim bu akşam sizlere kıymetli şair Nurgül Ekeke'nin e, Bu Akşam adlı şiiriyle Kışa Mahkum Kalbimi Azad Eyle Bu Akşam adlı şiiriyle ki bu akşamki programımızın e, şair konuk köşesinin sahibi Nurgül Ekeke. Onun şiirleriyle süsleyeceğiz programımızı. Nurgül Ekeke şiiri e, ve bu şiirin ardından Gel sen bize akşam yine mehtap görünsün diyecek Berkay Atasoy. Günlerin tadı yok, hayaller kırık. Yalnızlık insanı üzmez mi dostum? Ayrılık kalbimde suskun hıçkırık. Yalnızlık insanı üzmez mi dostum? Gözlerim yarınsız hayale daldı. Sevda yüreğime hüzünler saldı. Aklımda yaralı anılar kaldı. Yalnızlık insanı üzmez mi dostum?
Matemli havada görünmez yollar, sarmaya hasrettir açılan kollar. Hasret gölgesinde geçerse yıllar, yalnızlık, yalnızlık insanı üzmez mi dostum? Sormadan halimi defter dürülmez, gönül yarasına merhem sürülmez, hayat yolculuksa yalnız yürünmez, yalnızlık, yalnızlık insanı üzmez mi dostum? Jülide Özyeğen Aygen, İzmir Karşıyaka'dan sevgilerini göndermiş. Çok teşekkür ederiz. Didi Nurgül Ekeke bizim e, değerli şairimiz. Beyza Yılmaz, Berkay Atasoy ve değerli hocamız Cengizhan Sönmez Beyefendi'ye programda emeği geçen herkese iyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum demiş. Çok teşekkür ederiz. Bir kızıl goncaya benzer dudağın, açılan tek gülüsün sen bu bağın. Ama öncesinde bir Nurgül Ekeke şiiri olacak. Bu şiirden hemen sonra bir kızıl goncayı dinleyeceğiz Beyza'dan. Bundan sonra elimi tutmayacak ellerin, ne beni özleyecek ne de sen olacaksın. Gönlümü alamaz ki gönderdiğin güllerin, o güller gibi sen de sararıp solacaksın. Gözyaşım damla damla yanağımdan aksa da, hatıralar kor gibi yüreğimi yaksa da, içimden kıvılcımlar gökyüzüne çıksa da, o güller gibi sen de sararıp solacaksın. Bu gül sana zor döner, adımı anma sakın, özleyip de ardından gelirim sanma sakın, tut ellerimden götür dersem inanma sakın. O güller gibi, o güller gibi sen de sararıp solacaksın. Ne gözün kaldı bende, ne de gözlerde ferin. Sabır taşıyor tende, dil serin, gönül serin. Kaldı desen de artık kalmadı bende yerin. O güller gibi sen de sararıp solacaksın.
Bir kızıl goncaya benzer dudağı, açılan tek gülüsün sen bu bağın. Bir kızıl goncaya benzer dudağı, açılan tek gülüsün sen bu bağın. Kurulur kalplere sevda otağı. Kim bilir hangi gönüldür durağı. Kurulur kalplere sevda otağı. Kim bilir hangi gönüldür durağı. Her gören göğsüme taksam seni der. Kimi ateş gibi yaktın beni der. Her gören göğsüme Taksam seni der. Kimi ateş gibi yaktın beni der. Kimi billur bakışından söz eder. Kim bilir hangi gönüldür durağı. Kimi billur bakışından söz eder. Kim bilir hangi gönüldür durağı.
Ağzına sağlık Beyza'cığım. Efendim Hülya Gökçe İzmir'den İzmir Şairler ve Bestekârlar Derneğimizin bestekar üyesi olarak yayında emeği geçen tüm ekibe ve şairimiz başkanımız Nurgül Ekeke'yi tebrik ediyor, başarılar diliyorum demiş. Efendim.